Minişler Zamanı Durdurabilen Miniş. Saat gece on bire geliyordu. Oldukça geçti ve her yer karanlık, karanlığa bürünmüştü. Sabah Balon ve arkadaşları beraber oyun oynuyorlardı ve Balon'un bir tane oyuncak ayısı vardı. Fakat Balon oyuncak ayısını bir türlü bulamamıştı. Sabah kaybetmişti, eve giderken de daha yeni fark etmişti. Sonra annesi dışarı çıkmasına izin vermemişti, kafasına güneş geçeceğini söylemişti. Bu yüzden Balon da gizli gizli gece ayıcığını aramaya, aramaya karar vermişti. Of of, o ayıcık da benim en sevdiğim oyuncaktı ya. Neden şimdi bulamıyorum anlamıyorum. Arkadaşlarımla sabah burada oynamıştık. Acaba nerede olabilir? Of ya, o ayıcığı bulur, o ayıcığı bulursam çok mutlu olacağım. Eğer, eğer kaybedersem de, kaybedersem de çok üzüleceğim. Çünkü o çok nadir bir ayıcıktı. Of ya, of. Burada mı acaba? Ama bu evlerin içine de giremem ki. Allah Allah, nerede? Çimenlerin arasında da yok. Zaten bu karanlıkta pek de bir şey göremiyorum. Balon aradı, taradı. Fakat hala oyuncak ayısını bulamadı. Anne ve babası uyuyordu ve artık bir saatten fazla olmuştu. on ikiyi geçmişti saat ve artık çok geç olmaya başlamıştı. Balon ne yapacağını bilmiyordu. Eve gitmek istedi ama anahtarı yoktu. Ee, ben dışarıda kaldım. Ne yapacağım şimdi? Allah'ım ya, annem beni sabah öldürecek böyle bir şey yaptığım için çok kızacak. Anahtarım da yok ya. Of salak Balon, neden anahtarını almadın ya? Acaba şu kafenin içine gizlice girip mi baksam? Ay yok ya, giremem şimdi, ben yine korkarım falan. Of of, ne yapacağım ya ben? Oyuncak ayım neredesin? Ah, umarım yıldız kayar da bir dilek tutarım. Aa, yıldız kaymaya başlıyor. Aman dileğim tutsa ne olacak ya Rabbim. Of of, ne yapacağım? Dışarıda da uyuyamam ki ben şimdi. Allah'ım, bir şey yapmam lazım. Balon bu şekilde kıvranıp sızlanıp ve ne yapacağını düşünürken sokaktan bir tane bir miniş geçiyormuş. Balon ona bakmış. Onu bu mahallede daha önce hiç görmemiş ve merak etmiş. Ama onun kim olduğunu birazcık utandığından dolayı soramamış ve ayrıca biraz da korkmuş. Çünkü tek başınaymış, yalnızmış ve ne kadar bağırsa da komşularının uyanacağını düşünmüyormuş. Neyse ya, bu kadının bana bir zararı olmaz deyip oyuncak ayısını aramaya devam etmeye başlamış.
Miniş yürürken balonu görmüş. Tam aradığım bir miniş. Bunu kesinlikle kaçırabilirim. Meğersem miniş kötü niyetliymiş. Balonu kaçırmaya çalış çalışacağını düşünüyormuş. Ondan sonra balonda bir tehlike olduğunu fark etmiş. Ee, mer- merhaba ama şey ben sizi bu mahallede hiç görmemiştim. Acaba kimsiniz? Miniş balonun kendisiyle konuştuğunu fark edince hemen işi halletmeye karar vermiş. Küçük kız, biliyor musun? Ben annenin çok yakın bir arkadaşıyım. İstersen seni annenin yanına götürebilirim. Galiba burada kaldın. Balon tabii ki de önce birazcık şaşırmış. Çünkü hiç annesinin böyle bir arkadaş olduğunu hatırlamıyormuş. Ayrıca derste öğretmeni söylemiş. Yabancılar bu şekilde sizleri kandırabilir, sizi kaçırabilir. Bu yüzden dikkatli olun demiş. Ama balon tek çaresi bu olduğu için adamla gitmeye karar vermiş. Ay kadın işte. <laughs> Ee, tabii ki gidebilirim. Annemin evi şurada da. Hayır, annenin evi orada değil. Nasıl orada değil? Aa! Kadın balonu kaçırmaya çalışıyormuş. Balon hep elinden fırlamaya çalışıyormuş fakat kadın e, balonu öyle sıkı tutmuş ki sonunda balon pes etmek zorunda kalmış. Ve kendi kendine çok pişman olmuş. Keşke bu gecenin köründe sırf oyuncak ayımı bulmak için dışarı çıkmasaydım demiş. Hala kadının elinden kurtulmaya çalışıyormuş. Sonra birdenbire bir şey olmuş. Aa, bıraksana beni ya! Aa! Oh, oh, hele şükür kurtuldum senden. Ha? Ee, ne oldu ki sana? Allah Allah ya, ne oldu birdenbire? Sonra bir bakmış ki kendisini kaçırmaya, kaçırmaya çalışan kadın hiç gözünü kırpmadan, hiç tüylerini hareket ettirmeden ve hiç balonu yakalamaya çalışmadan öylece duruyormuş. Balon daha çok korkmaya başlamış. Hem geceymiş, karanlıkmış, hem de onu kaçırmaya çalışan bir kadının birden durup ona baktığını görmüş. Ve kadın ne hareket ediyor, ne tüylerini hareket ettiriyor, ne de göz kırpıyormuş, ne de konuşuyormuş. Hiçbir şey yapmadan öylece duruyormuş. Yahu Allah Allah! Beni az önce kaçırmaya çalışan kadın sensin işte. Ne yapmaya çalışıyorsun şu an? Ha, beni kaçıramazsın değil mi? Pff, ha ha. Neyse ben en iyisi e, bir yere saklanayım da bu şimdi geri e, hareket eder falan. Ama bu neden böyle duruyor ki? Ne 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 ne. He. Sonra balon birdenbire ayak sesleri duymuş. Of ya, yine mi birileri geliyor?
Ha! Ha! Vay canına! Balon karşısındaki bu rengarenk ve güzel olan minişleri görünce çok şaşırmış ve tabii ki de onlara çok imrenmiş. Keşke ben de böyle olsam demiş. Fakat bunların kim olduğunu anlayamadığı için tekrardan korkmaya başlamış. Ya beni yine kaçırmaya çalışırlarsa diye düşünmüş. Merhaba Balon. Merhaba tatlım. Bu gecenin saatinde ne işin var bakalım sokaklarda? Bir, bir, bir dakika, siz benim adımı nereden biliyorsunuz? Tabii ki de biliriz. Sen bizim kim olduğunu bilmiyor musun? Ee, hayır bilmiyorum. Kimsiniz ki siz? Biz zamanı durdurabilen minişleriz. Bize her zaman efsane derlerdi. Kitaplarda ismimiz yazardı. Fakat bunların bir bilim kurgu olduğuna, yani gerçek olmadığını ve fantastik olduğunu söylerlerdi. Ama aslında biz her zaman gerçektik. Aa, ben sizi duymuştum. Bir tane arkadaşım sizi bana anlatmıştı galiba. Duyman çok doğal baloncum. Çünkü biz her zaman vardık. Sadece insanlar, pardon işte minişler bunu bilmiyordu. Ve biz her zaman minişlere yardım ederiz. Seni de bu şekilde kaçırıldığını, kaçırılmaya çalıştığını, buradaki kadın seni kaçırmaya çalışıyordu. Biz de tabii ki de dayanamadık, seni kurtardık. Ya size çok şey borçluyum. Ee, şey, benim eve gitmem gerekiyor ama benim ne anahtarım var ne de başka bir şeyim ne de kapıyı açmayı bilmiyorum. Ayrıca benim oyuncak ayım da yok. Acaba benim için bunları bulabilir misiniz? Tabii ki de yaparız ama önce şu kadının bir icabına bakmamız gerekiyor. E, siz sadece iki kişi misiniz yani? Hayır, üçüncü üyemiz de var. Hemen kadını alayım ben. Heh. Vay vay, demek çocukları kaçırmaya çalışırsın. Fış. Vay canına, ne kadar güzel kanatları vardı onun. Evet, o da bir kelebek. Bu tavuş, tavus kuşu, ben de tabii ki de bir köpeğim. Ama hepimiz sihirliyiz. Vay canına, ben de böyle olmak istiyorum. Ee, neyse, benim çok sevdiğim bir oyuncak ayım vardı. Onu bulabilir misiniz? Sana iki tane seçenek sunuyorum baloncum. Eve gitmek istediğin için anahtarını mı, anahtar bulup kapıyı açmayı mı öğrenmek istiyorsun, yoksa oyuncak ayını bulmak mı istiyorsun? Bu iki seçenekten birisini seçmelisin. Eğer anahtarı, anahtarının olmasını istiyorsan eve rahatça girebilirsin ve annenin babanın da bundan haberi olmaz. Ama oyuncak ayını bulmayı seçersen sana oyuncak ayını veririz. Fakat bundan sonra eve giremezsin ve geceden sabaha kadar burada kalmak zorunda kalırsın.
Bence en mantıklı olan anahtarı seçmek. Zaten oyuncak ayımı belki de yarın bulabilirim. Ah, gerçekten de zeki bir çocuksun Balon. Hadi o zaman seni eve, evine götürelim. Peki bir daha gelecek misiniz? Ee, birazcık yoğun olabiliriz. Bu yüzden belki sonra. Oo, tamam, teşekkür ederim. Hadi gidelim. Seni kelebeğe söyleyelim de uçursun. Gerçekten mi? Evet. Gel bakalım ufaklık. Bin kanatlarıma. Aa, teşekkür ederim. Fış. Ya Balon, hadi uyansana, daha saklambaç oynayacağız. Evet ya, niye uyanmıyorsun? Oh, aa, oh. Nasıl yani? Neredesiniz? Buradayız ya işte. Size neredesiniz demiyorum. Az önce beni kanatlandırıp uçuran kelebeğe neredesiniz diyorum. Aman yine rüyanda gördüğün saçmalıklardan bir tanesi. Hadi bak oynayalım. Benim ayıcığım nerede? Ayıcık mı? O unicorn olmasın? E, unicorn mu? Sen geçen ayıcığını kaybettiğin için birisi sana unicorn hediye etmiş. Ama ne ismi yazıyor ne de nereden gönderdiği yazıyor. Gizemli birisi sana hediye göndermiş işte. Ben kimin gönderdiğini galiba biliyorum. Evet, ben gönderdim. Tamam tamam. Unicorn'umu alabilir miyim? Çok. Vay canına, çok tatlıymış. Teşekkür ederim. Kime teşekkür ediyorsun? Boş ver, belki sonra öğrenirsiniz. Hadi gidiyoruz. İyi. Bu kız gerçekten delirmiş galiba.